I am always working too. Ne zaman fırına atıyorsun peki Bay Sins de? When are you gonna making pizza? He's asking. No, he doesn't. Yeah. There's no pizza in this sentence. It's an expression. When are you gonna put in the oven? The fırın is oven. If you don't believe me, <laughs> senin amına koyayım morçeba atcan bağışı Amsterdam. <laughs> Amsterdam. Aldı. Bak, hep trail falan diyorsunuz. sürekli cinsel muhabbet açıyorsunuz. benim tıkım kalkıyor. <gülüyor> <gülüyor> Yapma, gözünü seveyim, oruç bol, duracan <laughs> <I'm gonna laugh. gülüyor> <laughs> <laughs> ay. Aman Allah! Ne did he say? Aman Allah! What happened? Aman okuduğum şimdi nasıl çevireyim? Just say it, please. It's okay. I see. Kimseni dur bekle çevirebilirsin. What is it? And... <laughs> just say it, just say it. Okay.